Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar on iki on sekiz Eylül haftasındayız. Kıymetli Oğlaklar. Evet, Merkür Retrosu tam hayatınızın tepe noktasında bu hafta e, devam edecek. Mesleki anlamdaki kariyerle ilgili konularda bazı geri dönüşler bekleyebilirsiniz hafta boyunca. Balık burcu dolunayın etkileri de yine sürecek. Üçüncü evinizde olmuştu. Yeni girişimler, yeni başlangıçlar, e, iletişim, kısa seyahatler, yolculuklar hafta boyunca gündeminizde olacak. Mars zaten İkizler Burcu'nda e, altıncı evinizde. Yine günlük hayatınızla birlikte biraz sağlıkla ilgili sanki alanlarınıza dikkat çekiyor. Evet, haftanın genel günlerine göre baktığımızda arkadaşlar bu e, pazartesi günü, pazartesi ve salı günü öğle saatlerine kadar e, aile ile ilgili konular gündeminizde olabilir. Onların genel durumu, eviniz, evinizle ilgili konular, e, aile bireylerin mesela sağlığı olabilir, onların iş hayatları olabilir. Bunlar gündeminizde olacak. Pazartesi günü biraz daha sorumlulukların aslında görevlerin diyelim arttığı ama akşam saatlerinde daha huzurlu, daha e, toparlayıcı bir enerjinin aktif olacağı bir zaman dilimi geliyor. E, Salı günü zaten saat on beşten itibaren ay artık Boğa burcuna geçecek ve sizin için biraz daha rahat bir enerji, çünkü toprak grubunda olacak. Boğa burcunda orada kuzey düğümle Uranüs'le kavuşacak. Cuma gününe kadar en çok bu hafta gündeminizde para olabilir başta. E, finansal konular daha doğrusu bu para piyasaları ile ilgili alanlar. Aşk hayatı e, genç oğlaklar için çok gündeminizde olacak hafta boyunca, aslında hafta ortasında. Çocukları olanlar için çocukları ve hobiler, sanat, e, biraz daha hayatın keyifli yönleri diyelim. Eğlenceli, daha e, keyifli bir hafta ortası geçirebilirsiniz. Şimdi bu haftanın çarşamba günü ay evet Boğa burcunda kuzey düğümle kavuşuyor. Şanslı olabilirsiniz. E, çocuklarınızla ilgili konularda da şanslı olabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman mesela seyahat e, gündeminize gelebilir. Seyahatle ilgili gelişmeler, e, yolculuklar, misafirler gelebilir mesela. Para alışverişleri olabilir. Ticari konularda yine e, verimli olabilir, verimli geçebilir sizler için. Perşembe günü öğle saatleri çok güçlü. Çünkü Ay e, Plüto'yla güçlü bir açıda olacak Boğa burcunda ve sizin için destekleyici olabilir. Kendinizi güvence altına almak istediğiniz konularda destekleniyorsunuz. E, Plüto biliyorsunuz zaten burcunuzda, Oğlak burcundaki özellikle yirmi altı derecelerde yükseleni, güneşi olan bir e, oğlaksanız özellikle bu perşembe günkü açıdan olumlu etki alıyorsunuz. Gerçekten çok güçlü. E, herhangi bir konuda destek veren bir, e, güç veren bir durum bu. Bu para olur. Otorite figürü kişilerden alacağınız destek olabilir.
E, sevindirici konular, olaylar gelişebilir hayatınızda. Cuma günü Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Mars orada biliyorsunuz ve cumartesi günü boyunca da Mars'la kavuşacak. Günlük hayatınız, rutinleriniz hızlı. E, iş hayatı, çalışıyorsanız eğer, çalıştığınız yer, birlikte çalıştığınız kişiler gündeminizde olacak. Onun yanı sıra biraz sağlıkla sanki ilgili gelişmeler olabilir. Ufak tefek sakarlıklara biraz dikkat etmek gerekebilir açıkçası. Ufak bazı ameliyat, operasyonlar gündeminize gelebilir e, sevgili oğlaklar. Özellikle hafta sonunda. Ee, onun yanı sıra mesela ne olabilir? Ay burada olduğunda tabii ki Venüs'e bakıyoruz hemen. İkizler Burcu'nda Merkür. Merkür Terazi Burcu'nda hayatınızın merkezine oturmuş, odaklanmış ve orada sizi yönetiyor. Biraz geriye götürüyor. Yani saati geriye alıyor. Hatta biraz durduruyor. Ee, biraz düşündürecek sizi. Zamanı yavaşlattığı için Merkür e, geri sarabilirsiniz açıkçası. Özellikle yaptığınız, meşgul olduğunuz işle ilgili konularda daha çok geri dönüşler e, olabilir sevgili oğlaklar. Cuma günü Mars ve Venüs karesi kesinleşiyor. Bu sert bir enerji olabilir. İlişkileri bozacak, ilişkilerdeki dengeyi bozacak bir enerji olabilir. Sizin özel hayatınızın dışında sanki iş hayatınızı e, ilgilendirebilir. Oradaki dengeleri değiştirebilir. Ani fikir değişiklikleri olabilir. Mesela bazı konularda güzellik ve estetikle ilgili konularda da e, çok olumsuz sonuçlar getirebilir. Yine onlara da bu hafta dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Mesela diyelim ki bir estetik operasyon yaptıracaksınız. E, bir cilt bakımı yaptıracaksınız. Mesela bu hafta burayı aslında değerlendirmemenizi tavsiye ederim. Evet, hafta sonuna geldiğimizde artık Ay Yengeç Burcu'nda. İlişkileriniz, eşiniz, e, evlilikle ilgili konular gündeminizde olacak. Gün içinde Neptün, Güneş karşıtlığı var. E, Neptün'ün Ay'la karesi de var. Bu biraz bizi etkileyebilir. Özellikle iletişimle ilgili konularda yanılgılar, yanlışlıklar, hatalar, yanlış bazı e, iletişim sorunları olabilir. Mesela bir seyahate çıktınız ya da çıkacaksınız, orada yanlış bilet işte almak veya e, işte valizi unutmak veya işte ona benzer konular olabilir. Oraya dikkat edin lütfen. Ee, özellikle ticari anlamda da bazı yanlışlıklar, e, aksilikler diyelim söz konusu olabilir. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.